Üsküp'te birkaç yerde bulabilirsiniz tesettür giyim. Makedonya'nın en sevdiğimiz taraflarından bir tanesi de bu. Ee, birçok yerde tesettür giyim bulma yönünden sıkıntı çekerken Makedonya'da böyle tesettür giyim, pardösü, e, kapalı kıyafetler, başörtü türünde şeyler rahatlıkla bulabilirsiniz. Üsküp'te böyle yerler bol bol. Bugün de bakın şöyle mekanını da göstereyim. Yahya Paşa Camisi'nin hemen karşısında, yolun karşısında, merkezden Ledikom tarafına giderken yolun sağ tarafında arkadaşlar böyle Müslim, Müslim Shop diye bir e, alışveriş yeri var. Kapalı kıyafet alma yeri. Arkadaşlar Müslim Shop göstereyim böyle. Burada arkadaşlar gittik. Daha önceden de gelmiştik buraya bir sene önce. Eşim buradan pardösü almıştı. Çok memnun kaldık. İçerisinde hem kapalı kıyafetler, pardösü. Bakın önce hemen gelmişken bunları göstereyim. Bol e, İslam'a uygun erkek kıyafetleri, cübbeler, ondan sonra şalvarlar, kapalı kıyafetler. Bunun yanında bakın çok güzel hediyelik Kur'an-ı Kerim muhafazaları. Hediyelik Makedonya'ya geldiğimde ne götüreyim diye düşünmeyin. Çok kaliteli hediyelikleri var. Arkadaşlar burada gel, gelip görebilirsiniz. Esanslar, bakın çeşit çeşit. Çok güzel esanslar. Burada bakın geldiğinizde yine hediyelik eşyalar, tesbihlerden olsun. Hem küçük hem büyük hediyelikler. İstediğiniz gibi alabilirsiniz. Çeşit çeşit Kur'an-ı Kerimler, diğer dini kitaplar. Çok güzel seccadeler. Biz önceden geldik, çok memnun kaldık buraya. Onun için tekrar geldik buraya. Gelince memnun kalacağınızdan eminiz arkadaşlar. Burada e, kapalı tesettür giyim isteyenler için memnun kalacağınızdan eminiz. Muhakkak gelin. Güler yüzlü personeli dediler. E, kızlar bizi çekmeyin dediler. Biz de onların bu isteğine saygı gösteriyoruz. Onları elimizden geldiği kadar çekmemeye çalışıyoruz. Onları göstermemeye çalışıyoruz. Arkadaşlar.
Bakın bol bol karşıda hassasiyetlerini gösterme, göstermek için ne güzel Filistin bayrakları asmışlar. Son dönemde Filistin'deki bu acıya dikkat çekmek maksadıyla onların yanında, kardeşlerimizin yanında olduklarınızı ifa, olduklarını ifade etmek için çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Çeşit çeşit namaz başörtüleri, namaz kıyafetleri. Arkadaşlar bakın burada çeşit çeşit çok güzel pardösüler ve girince girince burada hurma ikramı var. Arkadaşlar burada bakın hurma ikramımız var burada. Alıp buradan böyle yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve tesettür giyimin yanında arkadaşlar böyle bakın çanta modelleri var değişik değişik. Ee, biz daha önceden geldik. Kalite performans, fiyat performans açısından çok güzel. Beğendiğimiz için tekrar geldik buraya. Bir e, pardösü türünde çok güzel kıyafet aldık. Mesela söylemem doğru mu bilmiyorum. Biraz indirim yaptırdık. Çok az. Çok az bir pazarlıkta olabiliyor arkadaşlar. Biz üç bin beş yüze iki tane kıyafet aldık. İki tane pardösü gibi. Tabii bizim aldıklarımız diğer modeller. Burhan Hoca iki tane pardösüye üç bin beş yüz vermiş. Siz de bize bu fiyata verin deme hakkına sahip değilsiniz. Neden? Çünkü her kıyafetin fiyatı farklı. Belki daha hesaplı kıyafetler var muhakkak. Onlardan alacaksınız. Hem bayan hem erkek. Nezih, içerisinde Kur'an-ı Kerim dinliyorsunuz arkadaşlar. Bakın çok güzel. Yine hediyelikler, kişisel bakım ürünleri de var arkadaşlar. Takılar. Yani neredeyse yok yok gibi bir şey burada. Çeşit çeşit takılar, hem sade hem gösterişli takılardan burada. Zevkinize uygun muhakkak bir şeyler bulacağınızdan eminiz arkadaşlar. Tavsiye ediyoruz. Yine bakın takılar burada. Çeşit çeşit hem renkli hem sade hem tek tip başörtüler.
Hem yazlık hem kışlık. Arkadaşlar, yerini de tarif ettim. Çok da ayrıntılı sormak isteyen olursa bana ulaşsın. Ayrıntılı olarak da tarif edebilirim. Hatta konum dahi atabilirim. Arkadaşlar, burasıyla ilgili. Biz geldik, memnun kaldık. Size de tavsiye ediyoruz. Üsküp'te Müslim Shop. Merkezde de var bir tane. Burası oradan biraz daha geniş, biraz daha çeşitli.
كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم
Şöyle yavaş yavaş da çekelim de arkadaşlar bir görün. Baştan tanıtımını yaptık. Şimdi de neler var ayrıntılı bir çekelim. Fazla konuşmadan. Bileklikler, çeşit çeşit saatler. Bakın bir sürü değişik yüzükler, bayanlara yönelik takılar, kolyeler, küpeler. Hediyelik deve isteyen olursa hediyelik kutuları. Arkadaşlar bakın.
Burhan.
Küçük büyük kitaplar. Hem çantanız için burada. Bunlar galiba çay.
Neymiş?
Bitkiler.
Kesesler bunu beğendi. Babanı bu beğendi.
Ballar.
Tamam. İstiyorsan. Aha. Ona da yarın kenarda
Mükemmel esaslar, esanslar. Esansların kaliteli olduğu belli oluyor arkadaşlar. Hipnotik potion, Sweet Rose. Bakalım şöyle. El tesbihleri. Çeşit çeşit. Namaz tesbihleri, el tesbihleri yine. Neyse burada sonlandıralım. Geldiğinizde pişman olmayacağınız güzel bir mekan.